Herkese Perşembe günden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir de yüz yüze selam vereyim istedim. Kahvaltımı yaptım. Mutfağımı toparladım. Şöyle da evi toparlamaya geçecektim. Mutfağa geldim. Baktım çay varmış. Bir bardak daha çay koydum. Onu da salonda içelim. Ne zamandır takip ettiğim bir olay var Müge Anlı'da. Bu son bardağımı da onu izleyerek içeyim istedim. Hatta süpürgenin ucunu falan buraya getirdim bakın. Süpürmeye başlayayım diye ama
Hem dün konuştuğumuzda hem de sabah konuştuğumuzda
bunu görünce dedim ki bir bardak daha çay içeyim.
alkol almaya gidip gitmediklerini sordum.
Çayımı aldım.
Çünkü arabayı genellikle eşinin kullandığını alkol alınca.
Geldim. Şunun sesini bir kısayım. Şöyle. E, evet. Ali işte müsaade ederse. Benim bugün ne zamandır ertelediğim bir şey vardı. İşte kuaföre gideyim, saçımı kestireyim diyordum. Neredeyse iki üç haftadır erteliyorum böyle. E, bugün evde de çok işim yok. Aradım, dedim ki bugün saat bir gibi gelsem alabilir misiniz? Gelin dedi o da. E, saat bir gibi oraya gideceğim. Şimdi çok oturmam televizyonun karşısında, bu çayımı içerim. Hemen kalkarım, şöyle Dyson'ın şarjı taktım. Onunla bir süpürürüm. Dün evi dip köşe süpürmüştüm ama her gün süpürsem yine aynı. Bakın oraya Maya'nın tüyü falan dökülmüş. Maya da Allah bilir uyuyordur şimdi, ne zamandır yok ayak altında. Kesin kenara çekilmiş uyuyordur. Şimdi süpürgenin sesini duyunca gelir. Ee, onunla evi süpürürüm bir. Sonra da e, saçlarımı yıkarım. Temiz saçla gideyim oraya. Bir de orada yıkamakla uğraşmasınlar. Saçlarımı yıkar çıkarız inşallah. Saat bir gibi orada olurum. Sonra dün benim e, implantlar takıldı. İmplantların bu kaplamaları takıldı. Ama sol tarafım çok ağrı yapıyor bugün. Dün aslında biraz böyle hafif hafif baskı vardı ama ağrı yoktu. Bugün sabah e, kahvaltı yaparken daha da iyi anladım. Böyle o tarafımda çiğnediğim zaman baskı yapıyor ve ağrı yapıyor. Aradım, dedim böyle böyle şikayetim var. Onlar da saat üç buçuk gibi gelin dedi. Kuaförde işim çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Eve gelirim. Ceylin gelir işte. Ceylin'e anahtarı bırakırım. Sonra ben de oradan dişçiye geçerim. Bugünkü işlerimiz böyle. Yemeğim de yok aslında ama böyle basit bir şey yaparım diye düşünüyorum. Çünkü şu kuaföre inanın ne zamandır erteliyorum yani. Bugün randevuyu da almışken gideyim istedim. Ee, basit bir şeyler yaparım. Ee, aslında buzlukta var birkaç bir şey. Belki onlardan çıkartırım böyle hazır olan şeylerden. Onu da hallederiz. Yaparız yani bir şeyler. Ben şimdi şunu merak ettim. Adam muhtemelen kocası öldürdü karısını da.
Anons yaptırmadı Tayfun diyor.
Adamın bakışlarından bile belli. Korku dolu bakıyor yani. Evet, giyindik, hazırlandık, çıktık. Vallahi saçımın yaşıyla çıktım.
Şöyle saatte biri geçti. Çok uzak değil aslında. Ama yine de geç kaldım. Hadi bakalım. İşte geldim. Arkadaş soruyordu tam olarak nerede diye de. Şu Kayra'dan araya girdiğiniz zaman. Orada.
Kalın değil, kullandıkları ürünler çok kötü. Bilmiyorum ki açıcıları ne? Yani sen açıcı bilirsen açıcı çok önemli bir şey. Ben sana uygun bir açıcı bulalım, senin buralar böyle elinde kalır. Ya da kuaför Evet. Orayı keşke iki iki dakikada kesseydi ya. Oğlum arayıp da zaten Yusuf istiyor, tamam gönderiyorlar Yusuf'a söyle. Ne kadar?
Evet, eve geldik. Saat şu anda iki buçuk. Çok uzun sürmedi. Hemen gider gitmez aldı beni sağ olsun. Ee, şu anda kendimi Türk filmlerinden çıkmış gibi hissediyorum. Daha önce yine böyle bir katlı kesim yapmıştım. Hatırlarsanız. Yani katlı kesim yapmamıştım ama önlerime böyle bir ovallik vermişti. Ee, o zaman saçlarım tabii ki daha uzundu. Aslında yine boylarına çok dokunmadık ama e, işte kat verildiği için biraz daha kısalmış gibi görünüyor. Tabii ki şu anda fönlü hali. Beni her zaman böyle fönlü göremezsiniz. Yani böyle içe doğru fönlü göremezsiniz ama şöyle bir saçıma hareket katsın istedim. Önceden ben bu kadar sık aralıklarla kestirmezdim. Hatta düz kullandığım zamanlar, ben çok uzun yıllardır düz saç kullanıyorum. Sadece uçlarından kendim alırdım böyle uçlarından. Ee, hiç bu kadar hareketli kesim yaptırmıyordum. Çok uzun yıllardır. İlk kez bu kadar kat verdirdim. Arkalara da verdirdim. Bir hareket katsın. Şimdi uzun bir süre dokunmayı istemiyorum. Çünkü biraz uzasın. Uzun saçımı özledim. Eski fotoğraflara falan bakıyorum akşam. Bu kesimle uzasın istiyorum. Çok dokunmam artık. Yani böyle ilkbahara kadar falan dokunmayı düşünmüyorum. İyi oldu. Bir hareket kattı. Şimdi saat iki buçuk. Ceylin bir yarım saat kadar gelir. O gelmeden ben çorba yapayım. Artık havalar serinledi. Çorba güzel gidiyor. Yazın hiç içmiyorduk ama artık böyle birkaç gündür çorba yapıyorum. Şimdi bir çorba yapayım. Sonra da dişçiye gidelim. Şu yanağıma dokunduğum zaman ağrı yapıyor. Hani böyle diş şişer, apse yapar da e, diş etiniz yanağınıza vurur ya böyle. Aynı öyle bir ağrı var. Umarım böyle apselik falan bir durum yoktur. E, şimdi fön saçlarla da gideceğim. Bana inanmayacaklar dişim ağrıyor dediğime. Hadi bakalım gidelim. Eve geldik. Yani akşam ettik. Eve geleli çok oluyor da. Kemal'in gelmesini bekledim. O biraz geç geldi. Balkona çıktım. Şu balkonda çamaşırlarım var. Onları toplayacağım. Sonra da masayı hazırlayacağım da karşıda dolunayı görür müsünüz? Görür müsünüz? Lafa bak. Görüyor musunuz? Biraz önce o dağın altından çıkarken o kadar güzeldi ki hala çok güzel ama kameraya yansımıyor. Şöyle odaklayayım bir saniye.
Yine e, çıplak gözle görüldüğü gibi değil tabii ki. Çok güzel maşallah. Dolunay'ı görünce bir maşallah diyoruz. Şu çamaşırlarımı toplayayım. Sonra da masayı hazırlayalım. Mercimek çorbası yapmıştım dişçiye gitmeden önce. Sonra bunları böyle koyuyorum. Nemli varsa kurutmaya atacağım. Şöyle kurudularsa katlayacağım. Çorbamı yapmıştım. Mercimek çorbası yapmıştım. Dedim ya buzlukta var bir şeyler, onları çıkartırım diye. Lahmacun falan vardı, onları çıkardım. Isınıyor onlar da, fırındalar. Çorba var. Ayran yaptım. Yeter. Şimdi yemekten sonra Kemal dışarı çıkalım diyor. Maya'nın yemeği de yok. Ona mama almamız lazım. Bunu şimdi ben götürebilecek miyim? Bu şimdi şurada dursun, alırım birazdan. Sonra Kemal şöyle kantinden geçen gün şey almıştı böyle şu bisküvilerden. Ben de çok beğenmiştim. Gerçekten tadı çok güzel. Marketlerde de bulamadım bunun aynısını. Ee, aynı şeye benziyor. Ee, odaklanmıyor. Neden odaklanmıyor? Ay, telefona tıklayacağım yerde bisküviye böyle yapıyorum. Mahlepliymiş. Ee, ben bunu bulamadım şeyde, marketlerde. Çok da sevmiştim. O da bakın. O da böyle almış gelmiş. Bu adam seni seviyorum demese de olur. Canım benim. Saçım fark etmedi, o ayrı mesele. <laughs> Şu turşulardan çıkartalım. Maya ne yapıyorsun orada? İn, in. Aliş'in tepesine çıktı yine. Orada bakın. Kafesin üstünde şöyle göstereyim. Ay bu kedi. Aa, şu biber, şu biberim çok acıydı. Hatırlarsanız söylemiştim size çok acı. Nasıl yiyeceğiz diye ama acısını suya vermiş çoğunluğunu. Yine hafif bir acısı var ama yemesi lezzetli. Suyu çok acı. Şöyle bu hafta sonunda inşallah Allah nasip ederse turşumu kuracağım. Çok geçe kalmayayım. Herkes kurdu çünkü. Ben aslında Ekim'e kadar bekleyeyim dedim ama baktım herkes kuruyor. Sonra geçe kalmayayım dedim. Şöyle bakın rengi falan çok güzel. Masaya koyamıyorum tabii. Sen, sen bir in şuradan sen. Sen bir in buradan sen. Yaramaz. Çok yaramazsın çok. Şunu da alalım.
Bir de şu domates turşusundan çıkartayım. Evet, ben buna domates turşusu diyorum. Birçok kişi soslu biber diyor ama benim için öyle. Bunlardan çok yedik. İki kavanozum kaldı. Yine yapmayı düşünüyorum. Orhan da çok seviyor çünkü bunları giderken götürürüm inşallah. Biraz daha yapayım da. Saatlerimizi on bir buçuk yapmışız. Hiç farkında değilim gerçekten. Mutfağa geldim. Ceylin e, Rus salatası istedi. Anne Rus salatası yapalım, yarın okula götüreyim dedi. E, Valla nasıl olacak bilmiyorum. Sarımsaklı sarımsaklı. Sarımsak eklemesem mi acaba diye düşünmüyor değilim yani. Şimdi okulda kokar çünkü. Saklama kabıyla götürecek. Saatin bu kadar geç olduğunun hiç farkında değilim. E, şu e, Netflix'te Alacakaranlık çıktı biliyorsunuzdur. Yani izleyeniniz varsa sizi şöyle sabitleyeyim mi? Elim titriyor çünkü. Evet, şöyle çektim sizi, sabitledim. Buranın ışığı daha iyi çünkü diğer taraftan karanlık çıkıyorum. Ee, şunu söndüreyim mi? Neyse yansın bakalım. Alacakaranlık serisi çıktı ya t- şeyde Netflix'te. Ona oturduk. Bir saatin bu kadar geç olduğunu inan hiç farkında değilim. Hatta makineye çamaşır atacaktım. Rus salatasını da yapayım diyordum erkenden. Ee, ama filmin bitmesini bekledik. Ve saat on bir buçuk olmuş arkadaşlar. Geldim hemen bir makarna suyu koydum. Makarnaları haşlayayım, makarnalı yapayım. Sabah da artık yoğurduyla garnitürüyle birleştiririm. Şimdi birleştirirsem yoğurdu çekiyor makarna biliyorsunuz. Makarnayı sabaha bırakmadım. Şimdiden haşlayayım dedim. Sabah da hepsini birleştiririm artık. Dişçiye gidecektim biliyorsunuz. En sonunda hiç bahsetmemişim videoda. Biraz edit yaptım da e, diziye oturmadan önce. E, şeymiş. E, şimdi oraya vidalıyorlar biliyorsunuz bu şeyi. Damağa tam oturması için de sıkı sıkı vidaladı. Burayı iyi yaptı aslında ama burayı çok sıktı. Hatta sıkarken bayağı bir acı çektim. Ee, ama geçeceğini söyledi. Hakikaten dün akşam da hiçbir şeyim yoktu yani. Ee, ağrısızdı. Birazcık baskı vardı sadece. O baskı da geçer demişti. Şimdi oraya baskı yaptığı için zamanla alışacak dedi. Gittim, herhangi bir sıkıntı yok görünürde. Yani apselik, iltihaplık falan bir sıkıntı yok. Ee, bir iki güne kadar eğer şikayetin geçmezse tekrar gelirsin dedi. Zaten pazartesi benim tekrar randevum var. Bir dolgum daha değişecek. Ben de dolgu çok. Yani çocuklara hamileyken diş kaybı inanılmaz yaşadım. Saç kaybı, diş kaybı hep benden gitti böyle. İlk e, özellikle Orhan'a hamileliğimde hiçbir bilgim yoktu.
E, hiç kimse beni uyarmadı. Özellikle kendine çok iyi bak. İşte kalsiyum ilaçlarını, demir ilaçlarını hiç eksik etmediği hiç kimse bana söylemedi. Ben de çocuğum. E, o, o zaman işte emzirme döneminde falan diş kaybı çok yaşadım. Saçlarım çok dökülmüştü o zamanlar. E, Celil'de tabii ki biraz daha bilinçliydik. Ama işte o dişlerin çoğunu kaybettik o zamanlar. Kaybettik derken işte hep dolgu falan yaptırdık. Şimdi o yapılan eski dolgularımın yenilenmesi gerekiyormuş artık. Bir tane dolgum kaldı şu yukarıda. Onu da yapacaklar. Pazartesi randevum var. Pazartesi gittiğimde yine şikayetim devam edecek olursa yine söyleyeceğim. Ona göre bir çaresine bakacaklar bakalım. Yani bizde bugün böyleydi. İşte her telden bir şeyler vardı. Bir günüm de böyle geçti. Burada sizlere veda edeyim artık. Sıkılmamışsınızdır umarım izlerken. Sizleri seviyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın.